İmsak için hangi takvime bakılmalıdır? Şimdi bu konu hani az önce dedim ya, herkesin sual ettiği, yani herkesin evinde rasathane var. O siyah iple beyaz ipi ayıran o çizgi var ya, tam herkes evinde rasathane oraya bakıyor. Ya bunu zaten uzman bir şekilde gözlemleyerek, ekiplerini kullanarak, fıkıh bilgisi çok iyi olan insanları da gözlemci olarak seçerek yapan ekipler var. O yüzden bu ekiplerden birisi de tabii ki Diyanet'e ait olduğundan dolayı biz bu tür durumlarda Diyanet'e tabi olunmasını öneriyoruz deyip geçiyorum bu konuyu. Yeni alt başlık. Bir insan imsak vakti girmedi zannederek yemek yerse ne olur? Örnekleyeyim, tam otursun. İmsak vakti girmiş, beş dakikada geçmiş. Ben de imsak vakti girmedi zannediyorum ve ağzıma alıp yemek yiyorum. Bu kişinin orucu bozulur. Kefaret gerekmez, gün ve gün kaza eder. Zıttı da ortada. İftar vakti girmemiş, beş dakika öncesinde de ben girdi zannediyorum. Hop, daha iftar girmeden beş dakika önce ağzıma lokmayı attım. Bu kişinin orucu bozulur. Kefaret gerekmez. Güne gün kaza eder. Bunun örneği var. Rize'de bir gün bir camide bir anda ışıkları yakıyorlar, ezan okuyorlar. Daha iftar vakti girmemiş beş on dakika evvelinde. Daha sonra oradaki görevli kişi açıkça demiş yani böyle böyle yanlışlıkla okuduk. Herkes gün ve gün kaza etsin diyor. Alıyor eline mikrofonu, diyor ki bütün Rizeliler gün ve gün kaza etsin diyor. Hollanda'dan da bir Rizeli aramış. Demiş hocam ben de Rizeliyim, ben de gün ve gün kaza edeyim mi diye. O yüzden Allah'ın ne ince emri değil mi ya? Ne ince emri. Ya dünyanın en büyük kahramanı ol. Bir dakika önce el uzatamıyorsun. Allah'ın emrine bak. Emre itaatteki ince çizgiye bak. Ne büyük bir olay ya. Orada mana olarak şunu diyorsun yani, ya Rab ben senin için değil haramdan, helal dediğin yemeklerden bile sen emredersen elimi çekerim. Çok derin mana var. Yeni alt başlık. İmsakta ne zamana kadar yemek yenilebilir? Bence çok önemli bir konu. Hoca Allahu Ekber dediği an yiyemezsin. Tam imsağa kadar. Haddi o. Ezanın sonuna kadar yenir diye bir bilgi yoktur. Bu bilgi tamamen yanlıştır. Hoca Allahu Ekber dedikten sonra bir lokma yemek yiyemez.
Bu kadar mı değer veriyorsun bana? Ne biçim bir laf bu? Sus artık be kadın, sus! Sus! Defol git! Nefret ediyorum senden! Nefret ediyorum senden!
Bir daha yüzümü göremeyeceksin.
Defol git!
Onlar bazı sırları bilseydi böyle olmazdı. Mehmet Yıldız'ın kaleminden Mutlu Evliliğin Sırları şimdi kitapyurdu nokta com'da.
Siz de Hayalhanem'in yurt içi ve yurt dışı projelerine destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.